Herkese merhabalar. Ben Esra, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastalarınızı, şerbetli ve sütlü tatlılarınızı süsleyebileceğiniz çakma antep fıstığı tarifi ileteceğim. Rengi, dokusu orijinale çok yakındır. Buyurun tarife geçelim. 15-20 yaprak ıspanağı saplarından ayırdım ve çok az su ile haşlıyorum. Ocakta rengi bozulmasın diye fazla bekletmedim. Birazcık ölmeleri yeterli olacaktır. Arada bir karıştırmaya devam ediyorum. Eğer suyunuz biterse çok az miktarda su ekleyebilirsiniz. Evet, ıspanaklarım haşlandı. Son olarak tekrar karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ıspanakları öldürdük. Şimdi ıspanakları blenderdan geçireceğim. Tamamen püre haline getirmem gerekiyor. Ocakta haşlanan ıspanakları blenderdan geçiriyorum. Soğumasını beklememize gerek yok. Çok az miktarda su ekleyeceğim üzerine. Tamamen püre haline getiriyorum. Ispanak miktarı az olduğu için biraz su ekliyorum. Şimdi kek hamuruna geçelim. 1 çay bardağı toz şeker ve 1 yumurtayı iyice karıştırıyorum. Mikser yardımıyla çırpmaya başlıyorum. Kullanmış olduğum malzemeleri açıklamalar kısmında detaylı olarak paylaştım. Buradan bakıp sizler de kontrol edebilirsiniz.
Yumurta ve toz şeker köpürene kadar iyice çırpıldıktan sonra üstüne ıspanak püresini ve sıvı yağ da koyup karıştırıyorum. Daha sonra un, vanilyalar ve kabartma tozunu eleyerek karışıma devam ediyorum. İyice karıştırıyorum. Kek hamurunu spatula ile karıştırıyorum. Küçük boy borcam kullandım. Kare borcamı yağlayarak kek hamurumu içerisine döktüm. 160 derecede 15-20 dakika kadar pişirdim. Üzeri hafif kızarmaya başladığı zaman fırından alıyorum. Soğuduktan sonra dilimleyip rondodan geçireceğim. Evet, şu anda kekimi dilimledim.
Gördüğünüz gibi rengi yemyeşil. Kuruduktan sonra rengi tamamen belli oluyor zaten. Daha çok yeşil oluyor ve Antep fıstığıyla birebir aynı renkte oluyor. Biraz soğumasını bekliyorum. İsterseniz bu aşamada rondodan da geçirebilirsiniz ama ben geçirmedim. Küçük küçük parçalar halinde böldüm iyice. Bu şekilde kurutuyorum. 3 gün 4 gün kurutmak için yeterli. Sürekli gidip gelip karıştırmanız gerekiyor. Kurutma işlemini farklı bir tepsiye alacağım daha sonra. Altına yağlı kağıt serilmiş bir tepsiye alacağım. Daha ince bir tabaka halinde kuruyabilmesi adına. Evet, gördüğünüz gibi şu andaki hali, 2 gün sonraki hali. Evet, şu anda robottan geçiriyorum. Ben 3 gün beklettim. 3. günün akşamında rondodan geçirdim hepsini. Ve Antep fıstığım hazır. Tatlıları süsleyebilirsiniz, pastalarınızı süsleyebilirsiniz, şerbetli tatlıların, baklavaların üzerini süsleyebilirsiniz. Tamamen rengi orijinale en yakın hali. Şöyle yakından da göstermek istiyorum.
Evet, hemen hemen birebir aynısı oldu diyebilirim size. Mis gibi vanilya kokusuyla ıspanaklı kekten toz antep fıstığı yaptım. Deneyenlerden yorum istiyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Saklama koşullarını da şöyle ileteyim. Antep fıstığı tozunu isterseniz küçük minik paketler halinde buzluğunuza atabilirsiniz. Derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Veya saklama kaplarınıza koyabilirsiniz. Zaten çok fazla çıkmıyor. Bir kase kadar çıkıyor benim iletmiş olduğum tariften. Bittikçe yenisini yaparsınız diye düşünüyorum. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Kanalımı desteklerseniz çok sevinirim. Beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.